Dünya ekonomi alanında büyük bir rekabete sahne oluyor. Hızla gelişen ve büyüyen teknolojik atılımlar değişimi de beraberinde getiriyor. Üretimin ön plana çıktığı uluslararası ekonomide kendi sektöründe başat firmaları anlatıyoruz. Üretim teknolojileri, kalite anlayışları, üretim sonrası faaliyetleriyle başarının anahtarı Üreten Türkiye'de.
Ekosistemin korunması için en önemli faktörlerden biri olan enerjinin temiz üretilmesi, temiz kullanılması, hatta takip edilebilir olması gerekiyor. Güneş ışığından elektrik üreten paneller, global enerji sektöründe hem enerji gereksinimi hem de çevre duyarlılığı sebebiyle gittikçe büyüyen bir pazar haline geldi. 2022'de güneş enerjisi paneli pazar büyüklüğü 158 milyar dolar olarak değerlendirildi. Yenilenebilir kaynaklara dayalı temiz elektriğe yönelik artan talep, hükümet politikası vergileriyle birleşiyor, güneş paneli kurulumuna yönelik indirimler ve teşviklerin önümüzdeki yıllarda güneş enerjisi panelleri sektörünün büyümesine yön vermesi bekleniyor. Dünya genelinde yıllık 185 bin megawattlık panel üretim kapasitesi bulunuyor. Türkiye 7960 megawattlık üretim kapasitesiyle güneş paneli üretiminde dünyada 4. sırada yer alıyor. Ayrıca tüm Avrupa Birliği ülkelerinin toplam üretim kapasitesi ise 3200 megawatt seviyesinde bulunuyor. Buna göre Türkiye 7960 megawattlık üretim kapasitesiyle Avrupa'da lider konumda bulunuyor. Üreten Türkiye'de bu bölüm güneş enerjisi paneli üretiminde dünya devleri arasında yer alan, gerçekleştirdiği yerli üretimle ülkemize büyük katma değer katan, ham maddeden başlayarak güneş paneli üretimini gerçekleştiren tek Türk firmasını anlatıyoruz.
Biz bu fabrikada güneş teknolojileri üretiyoruz. Çıktığımız güneş paneli ama bizim farkımız bunu ham maddeden itibaren dünyada yapan tek tesis olmamız.
Güneş Teknolojileri Fabrikası'nda kristal silisyum tabanlı güneş hücrelerini kullanarak fotovoltaik modüller üretiyoruz. Güneş panelleri üretiyoruz.
Yüksek teknoloji gerektiren bir ürün olarak güneş enerjisi paneli üretimi global ekonomi ve insanlığın geleceği için en önemli yatırımlardan biri haline gelmiş durumda. Enerji ihtiyacı sanayileşmeyle yüksek değere ulaşsa da bundan daha önemlisi iklim değişikliğinin gebe olduğu doğa felaketleriyle insan ırkının yüzleşeceği gerçeği.
Şimdi bakın, günümüzde insan soyunun önündeki en önemli sorun herkesin de konuştuğu gibi iklim değişikliği konusu. Atmosferin ısınması konusu. Atmosfer ısındıkça iklimler değişiyor, kuraklık başlıyor ya da aşırı yağmurlar, sellerle karşılaşıyoruz. Bunun en önemli nedeni olarak biz enerji kaynaklarında fosil yakıtların kullanılmasını görüyoruz. Ya biz doğalgaz yaktıkça, kömür yaktıkça ve petrol yaktıkça atmosfere sürekli karbondioksit veriyoruz ve atmosfer ısınıyor. Isınan atmosfer bu sefer bütün dengeleri bozmaya başlıyor ve işte kuraklık şu anda mesela bizim çok önemli bir sorunumuz Türkiye için. Ve ileriye doğru yapılan projeksiyonlarda Anadolu'nun önemli ölçüde çölleşeceği gibi bir şey var, öngörü var. Burada yapılması gereken şey çok açık. Siz fosil yakıtları artık kullanmamanız gerekiyor.
İklim krizi, çölleşme gibi çoğunlukla fosil yakıtların kullanılmasıyla ortaya çıkan felaketleri önlemenin çaresi yenilenebilir enerjiden geçiyor. Üretimi kadar kullanımı da temiz olan güneş enerjisi her bakımdan geleceğe yatırım niteliği taşıyor.
Güneş enerjisi her noktadan erişilebilen, ülkenin her tarafında var olan, tamamen temiz, sonsuz, ücretsiz, en önemlisi sahipsiz, karşı sahibi yok güneş enerjisinin bir enerji kaynağı. Siz bu enerji kaynağını kullanarak fosil yakıt kullanımını azaltırsanız, ki bunu yapmanız gerekiyor. Bu durumda bu iklim değişikliği problemine bir ölçüde çözüm bulmuş olacaksınız. O yüzden de çok önemli. Yani güneş enerjisi işin kalbinde yer alıyor. En önemli noktasında yer alıyor.
Güneş enerjisi paneli üreten Türk firması kullandığı teknoloji ve izlenebilir, temiz üretim biçimiyle kusursuz bir tesise sahip. Firmanın üretim gerçekleştirdiği 4 fabrika hem üretim süreçleri hem de büyüklük bakımından dünyanın sayılı tesisleri arasında parmakla gösteriliyor.
Üretimin dört farklı aşaması, dört farklı teknolojiyi aslında içerisinde barındırıyor. Ingot üretimi farklı bir fabrikamızda, wafer üretimi ikinci fabrikamızda, hücre üretimi üçüncü alanda ve modül üretimi dördüncü fabrika alanında yer alıyor. Ve bütün bu yapıyı destekleyen bir Ar-Ge merkezine sahibiz. Ben de o Ar-Ge merkezinin yöneticisi olarak görev yapıyorum.
Türkiye'de panel üretiminden öte güneş hücresi ve o hücrelerde kullanılan silisyum wafer ya da dilim dediğimiz şeyler ve o dilimi üretmek için kütük deniyor ya da ingot deniyor İngilizcesi, üretimini yapabilen Türkiye'deki tek firma şu anda, doğrudur. Ve önemli bir yatırım.
Hatta Avrupa'da da şu anda ondan daha büyük bir tesis yok. Yani Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük tesisi durumunda. Orada gerçekten hani entegre tesis dediğimiz ingot, wafer ve hücre üretimi ve panel üretimi en sonunda hepsi yapılıyor. Onun ötesinde Türkiye'de sadece paneli üreten 40'a yakın şirket var. Çok sayıda şirket var. O panel üreticileri kullandıkları hücreleri ya Çin'den alıyorlar ya işte Uzak Doğu'dan başka ülkelerden alıyorlar. Dışarıdan temin ediyorlar.
Global pazarda birçok güneş paneli üreten firma yer alıyor. Bu firmalardan çok azı üretimi ham maddeden başlayarak gerçekleştirebiliyor. Türk firması panel üretimini ham maddeden nihai ürüne kadar üretebilen üst sınıf firmalar arasında yer alıyor. Bir güneş paneli üretiminin ham maddesi nedir?
Bizim kullandığımız ham madde polisilikon dediğimiz bir ham madde. Bu polisilikon ham maddesi farklı saflıklarda üretilerek yarı iletken oluşturuluyor. 7N saflıkta üretilen, 9N ve 11N saflıkta üretilen ham maddeler mevcut.
9N saflıktaki polisilikon ham madde 4 fabrikada birçok aşamadan geçerek güneş paneli haline geliyor. Avrupa'nın en önemli üreticisi olan Türk firması, üretimin tüm aşamalarını yüksek teknoloji sınıfında, daha da önemlisi izlenilebilir üretim standardında gerçekleştiriyor.
Her bir fabrikanın teknolojisi farklı. Ingot fabrikasında aldığımız bu ham maddeleri eriterek ingotları üretiyoruz. Bir sonraki aşamada kesme işlemlerini gerçekleştirip 150 mikron kalınlığındaki yarı iletken yongaları üretiyoruz. Bir sonraki aşama temiz oda şartlarında bu yarı iletkenleri güneş hücrelerine dönüştürüyoruz. Ve en son aşamada da montaj kısmı. Burada da bu güneş hücrelerini iki camın arasına montaj yaparak güneş panelini üretmiş oluyoruz.
Biz burada ham madde olarak polisilikon ham maddesini kullanıyoruz. Polisilikonu 1450 santigrat derece sıcaklığa ulaşan Czochralski fırınları adı verilen özel fırınlarda ergiyik hale getiriyoruz. Polikristal yapıdaki malzemeyi monokristal yapıda kusursuz kristal külçelere dönüştürüyoruz burada öncelikle. Akabinde bu külçeleri üzerine güneş hücresi büyütebileceğimiz ince dilimlere, wafer'lara dönüştürüyoruz. Bu wafer aşamasının hemen akabinde güneş hücrelerini ürettiğimiz, yüksek teknoloji kullandığımız fabrikamıza bu wafer'ları alıyoruz. Monokristal yapıda P tipi wafer'ları ürettikten sonra üzerine N tipi bir kaplama yaparak PN eklem yapısındaki güneş hücresi üretimini gerçekleştiriyoruz.
Global güneş enerjisi panel üretiminde birçok kalite standardı bulunuyor. Firma uluslararası standartların en önemlisi ve çok zor test aşamalarından geçerek alınan UL standardına sahip. Bu kullanıcılar nezdinde büyük bir güven ve kalite göstergesi olarak öne çıkıyor.
Performans testleri bu paketin içerisinde, yangına dayanım testleri, yaşlanma testleri ve güneş panelinin kullanılacağı çeşitli ortamlarda maruz kalacağı tuz gibi, amonyak gibi farklı kimyasal dışarıdan kaynaklı kimyasal problemlere karşı dayanımları ölçen bir sertifika programı bu.
UL standartlarında ürün ürettiğinizi ispatlayabilmeniz için bir stres testine tabi tutuyorsunuz ürünlerinizi. Bu stres testi neticesinde %5'e kadar performans kaybı yaşanması olası bir durum ve sertifikasyon aşamasında size engel bir durum değil.
1-1,5 yıl gibi uzun süren testlerden sonra verilen neredeyse sektörde kalite anlamına gelen UL sertifikası aynı zamanda Amerika pazarına da ihracat yapmak anlamı taşıyor.
Bizim sektördeki kalitenin tanımı üretilen ürünün sertifikasyonu demek. Üretilen ürünün sertifika süreci yaklaşık bir yıl sürüyor ve çok zorlu sertifika programları var. Bizim ürünümüz Türkiye'de UL sertifikası almış tek firma ve dolayısıyla bizim bu UL sertifikası ve en zor test paketiyle geçilen yaklaşık 1-1,5 sene süren bir sertifikasyon süreci. Bizim kalitemiz bu sertifikayla belgeli bir şekilde özellikle Amerika'daki müşterilerin aradığı tek sertifikadır bu.
Şöyle önemli bir gelişme yaşadık. UL sertifikası dediğimiz bir sertifikayı almaya hak kazandık. UL sertifikası sayesinde fabrikamızdan çıkan ürünleri Amerika Birleşik Devletleri'ne ihraç edebiliyoruz.
Firma güneş panelleri çift taraflı elektrik üretebilir yetenekte. Panelin ön yüzeyinden yani güneşe bakan yüzeyinden elektrik üretiliyor. Ayrıca arka yüzeyden yani panelin zemine bakan yüzeyinden de elektrik üretilebiliyor. Zeminden güneş enerjisi panelinin arkasına yansıyan güneş ışığı faydalı hale getiriliyor. Bu özellik güneş enerjisi paneline yüksek bir değer katıyor.
Bizim ürünümüz aynı zamanda çift yüzlü güneş paneli olarak geçiyor. Dolayısıyla güneş ışığına maruz ön yüzeyinden elektrik ürettiğimiz gibi yerden ve zeminden seken güneş ışınlarıyla da arka yüzeye gelmesiyle birlikte elektrik üretiyor bizim panellerimiz. Biz buna cam cam diyoruz. Yani önü de cam, arkası da cam. Önden ve arkadan elektrik üretebilen bir güneş paneli üretiyoruz.
Güneş hücrelerinin %80'i bizim şu anda fabrikada kullandığımız PERC tipi güneş hücreleri. PERC nedir diye soracaksınız. PERC, Passivated Emitter Rear Contact dediğimiz bir teknoloji. Burada açıkçası her iki yüzeyinde, arka yüzeyinde, ön yüzeyinde metal kontaklar sayesinde enerji toplamaya muktedir olması sağlanıyor. Bu en önemli özelliği bu.
Yerli üretim gerçekleştiren firma kurulduğu günden beri teknoloji ithal eden değil, teknoloji üreten bir firma olma hedefiyle yoluna devam ediyor. Global pazarda güçlü bir firma olmanın yolu, araştırma geliştirme biçiminin yeni ürünler, yeni teknolojiler üretmesinden geçiyor. Bu aynı zamanda ülke için önemli bir katma değer anlamı taşıyor.
Firmamız bünyesinde yenilikçi teknolojiler geliştiriyoruz. Çoğu Ar-Ge projemiz aslında içerisinde inovasyon dediğimiz şeyi barındırıyor. Teknolojiyi transfer eden değil, teknolojiyi üreten bir fabrika olma misyonuna sahibiz. Bizim mottomuz enerjimiz milli, geleceğimiz güçlü. Açıkçası bu şöyle bir anlam ifade ediyor bizler için. Fabrikamızda üretmiş olduğumuz ürünlerin yerlilik oranlarının %80'in üzerinde olması bizi diğer rakiplerimizden ayıran en önemli özellik. Bizler yerli ve milli ürünler üretiyoruz.
Önemli olan bizim fabrikamızda yarattığımız katma değer. Tedarik ettiğimiz bu madeni biz işleyerek bu ürünü oluşturuyoruz. Dolayısıyla temiz bir tedarik zinciri, izlenebilir bir tedarik zinciri yaratmış oluyoruz. Aynı zamanda da ürettiğimiz güneş panellerinde %80 ve üzeri yerlilik yaratmış oluyoruz. Yerlilik oranını %80 ve üzerine taşımış oluyoruz.
Yüksek teknoloji alanlarında üretim yapan bir firma için rekabet başarısı, var olduğu sektörün ihtiyaçlarına uygun çözümler bulmasıyla mümkün oluyor. Yerli üretim gerçekleştiren firma, insanlığa fayda sağlayacak çok uluslu projelere de önderlik ediyor.
Ar-Ge merkezimizde 34 farklı projeyi eş zamanlı olarak takip etme kabiliyetine sahibiz. Bu 34 projenin 7 tanesi Avrupa Birliği tarafından fonlanan projeler. Bu projelerde bir partnerlik ilişkisi içerisinde olmanız gerekiyor. Bir örnek üzerinden anlatmak istiyorum. PV4 Plants adında bir projemiz var. Bu tarımsal fotovoltaik uygulamalarla ilgili bir proje. Bu proje kapsamında 14 farklı partnerle çalışıyoruz ve 7 farklı ülkeden olan partnerlerle çalışıyoruz. Danimarka, İtalya, İspanya, Birleşik Krallıklar bu projenin diğer paydaşları. Bu proje kapsamında biz tarımsal uygulamalar için fotovoltaik modüller üretiyoruz ve bu projenin koordinatörü olarak görev alıyoruz.
Yüksek teknoloji üretim gerçekleştiren ve dünya devleri arasında yer alan firma, önce ülkesine, sonra dünyaya faydalı ürünler ortaya koyma amacıyla kuruluyor. Yaptığı ve yapmaya devam ettiği dev projelerle global pazarda güven ve kaliteyle anılan firmanın etik ilkeleri insana ve çevreye değer merkezinde toplanıyor.
Bizim etik ilkelerimiz öncelikle fabrikanın kuruluş felsefesi tabii ki sürdürülebilirliğe, çevreye, insana saygılı bir şekilde üretim yapabiliyor olmak. Bu felsefeden hiçbir zaman kopmuyoruz ve fabrikanın içinde bulunan Ar-Ge tesisimizle de birlikte yaklaşık 100'den fazla çalışan mühendisimizle birlikte de geleceğe yatırım yapan, geleceği planlayan ve inovatif ürünler tasarlayan bir yapıdayız.
Gelecekte çok daha değerli bir pazar haline geleceği düşünülen güneş paneli üretim sektörü, yakın zamanda devlet politikası haline gelen kıstaslarla ülkelerin ekonomi yarışında belirleyici bir eleman haline gelecek. Çünkü enerji, sanayi, teknoloji, üretim demek. Türk firması şimdiden ülke ekonomisine büyük katkı sağlamış durumda.
Tabii burada önemli olan ürettiğimiz ürünü oluştururken ne kadar ithalat yapıyoruz, üzerine ne ekleyip de ihracat yapıyoruz. Dolayısıyla Türkiye sınırları içerisinde ne kalıyor? Önce bu soruyu bir kere ortaya koymak lazım. İthalat yaparak az bir katma değerle ihracat yapmak istenilen bir durum değil. Dolayısıyla bizim ürettiğimiz ürün baştan sona katma değer yarattığı için Türkiye'ye en yüksek döviz girdisi sağlayan bir model.
Ticari hayatta cesaretle yapılan her hamlenin ve verilen her sözün arkasında durmak, işini gönülden yapmak. Güven, kalite ve saygıyla anılan, yerli üretim gerçekleştiren bir Türk firmasını anlattık. Teşekkürler, alın teriyle Türk enerji sektörüne katkı sağlayan tüm çalışanlar, yüreklerini ortaya koyan tüm firma sahipleri ve teşekkürler Kalyoncu ailesi. Yolunuz açık olsun.